Hukukçu, avukat, araştırmacı yazar Ahmet Nazlı hocamızla devam edeceğiz. Ahmet hocamız da hukukçu olduğu vesileyle gerek bu mektubu gerek daha genel olarak da bir hukuki açıdan kendi uzmanlık alanı açısından bizim bize bir değerlendirme yapmasını rica edeceğim. Şöyle de bir soru tercih ederek Ahmet hocam katkılarınızı rica edeyim. Bu mektuptan ve tabii genel olarak baktığımızda Bediüzzaman'ın davasını gerek idari makamlar önünde, gerek e, mahkemelerde, yargı makamları önünde müdafasına baktığımızda bu müdafaa ile ilişkin ne gibi tespitler yaptınız, e, fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum.
Evet, Bediüzzaman'ın müdafaları ile ilgili maalesef hukukçuların büyük bir e, eksiği var. E, henüz Bediüzzaman'ın müdafaları ile ilgili yeterli e, düzeyde çalışamadık maalesef. E, soruda idari e, davalar diye bir şey de, kategori de var. Ancak idari dava ile ilgili herhangi bir açılmış dava olduğunu ben bilmiyorum. Normal davalarla ilgili e, davaları toparlayabilsek Bediüzzaman'ın savunma hukuku anlamında belki hukuka çok sağladığı, sağlayacağı katkılar olacaktır. E, bu metinden e, doğrusunu isterseniz böyle bir soruya cevap e, çıkaramıyorum maalesef. Yani gönderilen metin şu anda gönderilen metinle ilgili baktığımızda e, hukuki olarak bir meşveret kavramıyla ilgili yorumlar belki yapılabilir. Bir de metinden e, metni şöyle bir önüme tekrar aldığımda korkak müftü diye bir ifade dikkatimi çekti. Bir de meşveret kelimesi dikkatimi çekti. Bediüzzaman korkak müftüyle ilgili ne diyor? Korkak müftü vasıtasıyla Hulusi'nin Kars'tan gönderdiği bir mektup var. O mektubu aldığını ifade ediyor. Acaba müftüye niye böyle bir e, sıfatla müftüyü anıyor acaba diye düşünmek lazım. E, demek ki o dönemin şartlarında müftü kendi makamını korumak niyetiyle veya başka herhangi bir saikle çekinerek Bediüzzaman'a yaklaşıyor. Belki de uzak duruyor. Belki de sadece mektuba taşımacılık görevi üstleniyor. Bunu düşünmek lazım. Yani bir makam sahibi acaba niye korkar? Yani ben doğrusunu isterseniz Risale-i Nur metinlerinin tamamı için baktığım zaman, bir metne baktığım zaman bu metin acaba bana ne söylüyor? Ben bu metinden nasıl bir ders çıkarırım diye kendi kendime baktığımda burada önüme işte korkak müftü kavramı çıkıyor. Bir de meşveret kavramı çıkıyor. E, aynı şeyi tabii ki biz Risale-i Nur okuyucuları dışarıdaki insanlara da bu metinleri anlatmamız gerekiyor. Ve bu metinde acaba benim hangi ihtiyacıma binaen bu mektup yazılmış olabilir? Ben bu mektuptan nasıl bir kendim için nasıl istifade ederim acaba diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi YouTube izleyicilerine dikkat ettiğimizde ya da herhangi bir internet kullanıcısına dikkat ettiğimizde korkaklıkla ilgili bir kavram araştırması yaptığında biz eğer korkak müftü ile ilgili bir ifadeyi çalışırsak ve korkaklığın insan psikolojisi açısından nasıl e, sebepleri nedir, sonuçları nedir diye yorum yaparsak herhalde biraz daha istifadeli olmuş olur. Ya da aynı şey meşveret kavramı ile ilgili de eğer biz Bediüzzaman'ın meşveret kavramına yüklediği anlamlarla ilgili yorumlarda bulunursak, kendi ihtiyaçlarımızı giderebilirsek ve bizim şu ihtiyacımız vardı, Bediüzzaman meşveret kavramıyla benim şu ihtiyacımı giderdi diye kendi ihtiyacımızı nasıl giderdiğimizi, tecrübelerimizi aktarırsak herhalde bizi izleyenlerin de daha fazla istifade edeceğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla burada ben yani bu metinden çok fazla hukuki yorum yapmayacağım maalesef. Daha çok korkaklık kavramıyla ilgili Risale'den Hutuvat-ı Sitte mektubattaki bahis yirmi dokuzuncu mektubun altıncı risalesi olan altıncı kısım. ikinci Desise-i Şeytaniye. Orada üçüncü Desise-i Şeytaniye pardon. Orada korkudan bahsediyor. Yani Müslümanlardaki korku. E, demek ki insan, yani korku fıtridir, insani bir şeydir. İnsan korkabilir, çekinebilir ama bu insanın düşünce yapısını etkilememeli. Yani ben kendi düşüncemi korkudan dolayı ifade etmekten çekinmemeliyim. Kendi düşündüğüm bilgileri, başkasına faydalı olabilecek bilgileri aktarmak için korkmamalıyım. Eğer bunu korkudan dolayı yaparsam, yani çekinirsem, bildiğim şeyleri, mesela Risale-i Nur'dan edindiğim tecrübeleri başkasına aktarmaktan çekinirsem bu benim için bir vebal olur. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın dönemindeki korkak müftü halen de devam edebilir. Şimdiki korkak müftü, korkak vali, korkak avukat, korkak kaymakam, belediye başkanı vesaire, korkak ne bileyim akademisyen e, gibi bunu genelleştirebiliriz. Demek ki korkudan dolayı fikirlerimizi ifade etmekten çekinmememiz gerektiğini buradan öğreniyorum ben. Ben kendi adıma böyle bir istifade e, ettim. Çünkü ihtiyaçla birlikte bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani benim demek ki korku kavramı ile ilgili bir ihtiyacım varmış ki sıkıntılı bir dönemde işte ben kendi fikirlerimi ifade edemediğim zaman demek ki benim insani olarak zaafım varmış o konuda diye kendi kendimi e, biraz e, terbiye etmem gerekiyor. E, biz eğer Risale-i Nur'un kavramlarını e, kendi ihtiyaçlarımıza göre kendimize istifadeli şekilde istifade ettiğimiz tecrübeleri başkasına aktarırsak başkasının da daha fazla istifade edeceğini düşünüyorum. E, çünkü e, başkasının e, Risale-i Nur'a ya da kavramlarına olan rağbeti ve teveccühü nasıl olur? Yani bizim istifademizi biz eğer e, anlatırsak e, başkası da rağbet edip gösterir. E, yoksa ihtiyacını, yani bizim ihtiyacımıza karşılık gelmeyen bir şeyi biz başkasına anlatırsak başkasının da ihtiyacını gidermemiş oluruz. E, bu konuda Sunuhat'ta şöyle bir ifade var. E, onu müsaadenizle aktarmak istiyorum.
Umuru mukarreredendir ki efkar-ı ammenin bir şeye verdiği mükafat, gösterdiği rağbet ve teveccüh ekseriya o şeyin kemaline nispeten değildir. Belki ona dereceye ihtiyaç nispetindedir. Bir saatçinin bir allameden ziyade ücret alması bunu teyit ediyor. Demek ki ne kadar ihtiyacını giderebilirsek insanların e, o kadar daha çok teveccühe ve rağbete mazhar olur. Aynı şey Risale-i Nur için de geçerlidir. Bizim Risale-i Nur'u e, insanlara e, anlatmamız, e, insanların Risale-i Nur'a olan ihtiyacı nispetindedir. İhtiyacının olup olmadığını nasıl anlayacağız? İnsanların buna ihtiyacının olup olmadığını nasıl anlayacağız? Benim ihtiyacım vardı. Ben ihtiyacımı giderdim, istifade ettim. Ve ben bu tecrübemi aktaracağım ve bu şekilde başkaları da istifade etmiş olacak. Yoksa ben tecrübe aktarımı yapmadan e, başkası istifade edemez. Bir de Risale-i Nur'un e, yine kavramlarıyla konuşursak Bediüzzaman'ın bir ifadesi vardı. Hatırlarsınız yine Sunuhat'ta. E, İbn Hacer'e e, nazar ettiği vakit bir insan e, Kur'an'ı anlamak ve Kur'an'ın ne dediğini öğrenmek maksadıyla nazar etmeli. Yoksa İbn Hacer'in ne dediğini anlamak maksadıyla değil e, diye bir cümlesi vardı. E, demek ki biz e, İbn Hacer'e ya da Fıkh-ı Ekber kitabına ya da Muvatta kitabına ya da Risale-i Nur'a e, hepsini aynı kategoriye koyuyorum ki biz buradan nasıl istifade ettiğimizi ifade edebilelim. Biz bunlara nasıl nazar edeceğiz, nasıl bakacağız? Kur'an'ı anlamak ve Kur'an'ın ne dediğini öğrenmek maksadıyla nazar etmeli. Yoksa İbn Hacer'in ne dediğini anlamak maksadıyla değil. Demek ki İbn Hacer'e baktığımız zaman aslında İbn Hacer şöyle parmağını uzatıyor, bir şey gösteriyor. Nedir o? Kur'an. Kur'an'ı gösteriyor ve Kur'an'ın ne dediğini e, anlamak için Kur'an öğreniyor ve anlatıyor. Bizim de aynı maksatla İbn Hacer'in işaret ettiği yere doğru gitmemiz gerekiyor. Yoksa İbn Hacer'in parmağına bakmamız İbn Hacer'i bize anlatmamış olur. Yani daha doğrusu İbn Hacer'i e, sadece parmağını görmüş oluruz. İbn Hacer'in anlattığı şeyi anlamamış oluruz. Bu yüzden Risale metinlerinde de bizim bu metotla e, bakmamız gerekiyor. Ve Bediüzzaman acaba burada bize ne anlatıyor? Bize ne ifade ediyor? Bize Kur'an'ın hangi hakikatini bahsediyor ve anlatıyor diye e, düşünmemiz gerekiyor. E, bu yöntem problemini, metot problemini e, kısaca e, girizgah yaptıktan sonra e, korkuyla ilgili kavrama geçtim. Az önce onu anlattım. E, meşveret kelimesine gelmek istiyorum müsaadenizle. Meşveret kelimesini fark ettiyseniz Bediüzzaman e, çok geniş kullanıyor. Az önce Mehmet Hocam da bahsetti. Kıtalar arası meşveretten bahsetti. Yani dolayısıyla biz meşvereti sadece işte demokrasi e, kavramıyla e, izah edersek meşveret kavramını yeterince izah etmiş olmayız. Meşveret kavramını evvela ve bizzat kendi şahsi hayatımızda e, kullanmamız gerekiyor. Şahsi hayatımızda sürekli birileriyle istişare etmemiz gerekiyor. Ehliyle istişare etmemiz gerekiyor. Hangi konuda kim ne kadar ehilse onunla istişare etmemiz gerekiyor. Yani biz o konuda fikir sahibi olsak bile, bilgi sahibi olsak bile ehliyle, işin ehliyle meşveret edip hayatımıza istikamet vermemiz gerekiyor. Mesela derslerde, şimdi şu an yaptığımız da aslında bir, bir tür istişaredir. Derslerde, sohbetlerde, toplantılarda bir tür istişaredir. Yani dolayısıyla bu anlamda fikri müzakereler yaparken de aslında meşveret hassasiyetiyle yapmak gerekiyor. Yoksa e, hep benim dediğim doğru mantığıyla, yaklaşımıyla ben yola çıkarsam eğer ben hiçbir şey öğrenmemiş olacağım. Ama benim fikrim şudur, acaba başkaları bu konuda ne düşünüyor diye e, yola çıkarsam hem kendi fikrimi ifade etmiş olacağım hem de başkaları e, ne diyor ve benim fikrimden farklı şeyleri öğrenmiş olacağım ve kendi eksiklerimi gidermiş olacağım. Meşveretle oluyor bütün bunlar. E, başkasının benim fikrime yaptığı katkıları öğrenmiş olacağım. Dolayısıyla ben kendimi geliştirmiş olacağım. Bu anlamda fikri e, müzakerelerde kesinlikle ve kesinlikle meşveret mantığıyla e, hareket etmek gerekiyor. E, aile hayatımızda meşvereti e, oturtmamız gerekiyor. Ben babayım, her şeyi ben söylerim, ben ne dersem o olur dersek burada hiçbir e, meşveret olmaz. E, ve ben eksik biliyorsam yandı o aile. E, dolayısıyla her çocuklardan bile benim öğreneceğim bir şeyler olması lazım. İşte hanımdan, kızımdan öğreneceğim şeyler olması lazım. Ve sürekli benim burada meşveret e, usulüne uygun bir şekilde fikir teatisinde bulunmam gerekiyor. İşte bunu bireysel hayattan e, yola çıkıp aile hayatında, toplum katmanları arasında, e, toplum birey ilişkilerinde, fert cemaat ilişkilerinde dikkate alırsam ve nihayetinde bütün bir insanlık olarak meşveret kavramıyla birlikte düşündüğüm zaman bütün insanlık aslında birbiriyle meşveret halinde oluyor. Bu şekilde düşündüğümüz zaman işte bilimsel gelişmeler meşveretin sonucu, yani Bediüzzaman'ın bahsettiği asırlar birbiriyle meşveret ediyor ve bu yüzden bilimsel e, gelişmeler ortaya çıkıyor. İşte insan hakları gibi kavramlar, e, hukukla ilgili e, kavramlar, demokrasiyle ilgili kavramlar meşveretle ortaya çıkıyor. Yani asırlar birbiriyle meşveret ediyor ve sürekli e, birbiri, insanlar birbirlerinin eksiklerini e, gidererek daha iyiye, daha güzele doğru sürekli gidiyorlar. Böylece meşveret kavramı insanlık alemini toplu olarak geliştirmiş oluyor. Bu anlamda meşvereti dolayısıyla demokrasi ve yönetim modelleri e, kavramında sadece düşünmemek lazım. Ta bireysel hayattan başlayıp ta toplumsal hayata ve devlet toplum ilişkilerinde, devlet birey ilişkilerinde e, bütün bunları oluşturmak gerekiyor ve bir kültür e, oluşturmak gerekiyor bu konuda. Tabii bu küçüklükten başlayıp e, çocukluk eğitiminden, gençlik eğitiminden e, başlatmak gerekiyor bu işleri. Yoksa toplumun e, külliyetiyle toplumu üstten e, dönüştürücü şekilde kurallar, kanunlarla bu işler olmuyor. Ben hukukçu olarak söylüyorum bunu. Ve Büyük Millet Meclisi'nde sadece kanun çıkararak e, insanlar düzelmez. Yani bu işler meşveret yoluyla olması lazım. Dediğim gibi bireysel hayatta, aile hayatında, e, derneklerde, siyasi partilerde, e, fert toplum ilişkilerinde, fert cemaat ilişkilerinde, cemaatler arası ilişkilerde hepsinde meşvereti riayet edersek e, meşveretten bir şey çıkar ve e, insanlık tekamül eder. Aksi takdirde e, insanlık tekamül edemiyor. Mesela Müslümanlar kendi arasında ne kadar meşveret ediyor? Bir de Batı insanı kendi arasında ne kadar meşveret ediyor? Bunu üstadın bahsettiği zamanlar arası, asırlar arası meşveret kavramıyla dikkate aldığımızda geçmiş bize ders olsaydı, değil mi? Tekrar olmuş olmazdı. Tarih tekerrürden ibaret olmazdı. Demek ki tarihi tekerrür haline getirdiğimizde bu meşveret olmuş olmuyor. Tarih bize tekerrür değil, ibret olarak olmuş olmalı ki biz yeni yeni değerlere ulaşabilelim. Kendimizi insanlık olarak geliştirebilelim. Böylece daha doğruya, daha güzele doğru gitmiş olalım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.